Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel fırında palamut tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Öncelikle palamutlarımızı güzelce yıkıyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra biraz tuzlayıp onu o şekilde bekletiyoruz. Balıklarımız beklerken o arada sebzelerimizi güzelce doğrayalım. Ben iki tane patatesi halka şeklinde doğradım. Mümkün olduğu kadar ince şekilde doğramaya çalışalım. Bir tane büyük boy soğanı da aynı şekilde doğruyoruz. Yani eğer kalabalık bir aileyseniz bu malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Daha büyük bir tepsi kullanabilirsiniz. Son olarak bir tane de domatesi halka şeklinde doğruyoruz. Şimdi tepsimizi biraz yağlayıp üstüne patateslerimizi diziyoruz. Patatesi tepsinin her yerine gelecek şekilde dizmemiz gerekiyor. Çok boşluk bırakmamaya çalışalım. Hani balıklarımızın yanmaması açısından. Balık çabuk pişen bir e, deniz mahsulü olduğu için en alta patatesleri koyuyoruz. Patateslerimizi dizdik. Şimdi sebzelerimizi biraz tuzluyoruz. Evet, daha sonra temizlenmiş, yıkanmış balıklarımızı patateslerin üstüne diziyoruz. Ben bunu aldığım zaman temizlettim. Hani siz de yaparsanız daha çok kolay olur sizin için.
Şimdi üç diş sarımsağımız vardı. Onları ikiye bölüp eşit bir şekilde her balığın üstüne koyuyoruz. Bu hem kokusunu alıyor hem güzel bir lezzet veriyor. Şimdi yaklaşık beş yemek kaşığı, yani yarım çay bardağından biraz zeytinyağımızın içine karabiber ve kekik ekliyoruz. Bu çok güzel bir tat veriyor. Ama sade de kullanabilirsiniz zeytinyağını. Şimdi balığımızın her yerine gelecek şekilde zeytinyağımızı döküyoruz. Tabii eğer evinizde zeytinyağı yoksa sıvı yağ da olur. Hani sadece balık ve zeytinyağı çok yakıştığı için genelde zeytinyağı kullanılır. Evet, yemeğimiz yavaş yavaş şekil almaya başladı. Şimdi domates ve soğan dilimlerini balığımızın üstüne diziyoruz. Kalan patatesleri de böyle boş yerlere ekliyorum. Kalan zeytinyağını da sebzelerin üstüne gezdirdikten sonra fırına girmeye hazır. Ben ilk olarak yüz derecede pişirdim. Daha sonra dereceyi on beş dakika sonra iki yüz derece yaptım. Öyle daha güzel pişti. Evet, fırından çıkarmadan on dakika önce iki üç parçaya böldüğümüz limonlarımızı ekliyoruz. Bu güzel bir tat veriyor. Ama öncesinde koyarsak acı olur. Balığımız pişti. Gayet güzel pişmiş. Çok yumuşak. Çok basit bir tarif. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.